Teşekkür ederim.
Merhaba. Merhaba. Fatma'ya. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Merhaba.
Ferit Bey.
Ferit Bey'e.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Müge Aksoy.
Müge Aksoy tabii.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Rica etsem Üstad ve geniş ailesine diye imzalayabilir misiniz?
Tabii, memnuniyetle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu eski bir tanıdığınızdan.
Sevgili doktorum, bu satırları okuyorsan eğer bil ki ben bu dünyadan göç etmişim.
Kendisini bu sabah kaybettik. Bana vasiyeti vardı. Bu defteri öldükten sonra size vermemi istedi. Doktor hanım belki benim hikayemi yazmak ister dedi. Bütün hayali buydu.
Pardon, daha fazla bekleyecek miyiz?
Aa, affedersiniz. Buyurun.
A- affedersiniz. Ee, isminiz neydi?
Mümtaz ben.
Mümtaz Bey, cenaze ne zaman?
Yarın.
Sevgili doktorum, en son görüştüğümüzde bana çok farklı şeyler söylediniz. Öbür tarafa giderken yanında ne götüreceksin diye sordunuz. Yanımda götürecek günahlarımdan başka neyim var ki? Bu gerçeği yüzüme çarptınız. Kızdınız bana ama haklısınız. Yıllardır başınızın etini yedim. Yine de vazgeçmediniz benden. Beni daldığım derin uykudan uyandırmaya çalıştınız. İyi ki de yaptınız. Biliyor musunuz? Sizden çıktıktan sonra huzur evine dönünce kendimi yıllar sonra ilk kez birine yardım ederken buldum. Huzur evinin kapıcısı Osman bozulan kapıyı bir türlü halledemiyordu. Ama birlikte hallettik. O demir kapıya birlikte omuz verdik. Kapı epeyce ağırdı. Sonra biraz ağrılarım oldu. Ama yıllardır sırtımda taşıdığım günahlarımın yanında bu kapının ağırlığı nedir ki?
İyilik yapmayı hayatımın neresinde unuttum? Birine hiç kendimi düşünmeden iyilik yaptım mı? Ya da iyilik yapmayı gerçekten biliyor muyum? Bunları çok düşündüm. Sonra yıllardır çektiğim acılar ve hayallerim geldi aklıma. Meğer ben kendime neler yapmışım doktor hanım. Arada bir bu benim kaderim mi diyorum. Ya da bu kaderi kendime ben mi yazdım diyorum. Aslında korkan tekiyim ben. Kendimden ve korkularımdan kaçmak için yıllarca bahanelerin arkasına sığındım. Ve sonunda kendi karanlığımın içinde yapayalnız kaldım. Ama artık kendi karanlığımdan korkmuyorum. Çünkü biliyorum ki o karanlığın içinde zayıf da olsa bir ışık var. Ve bunu bana siz gösterdiniz. Artık odamdan daha sık çıkıyorum. Neredeyse herkesle tanıştım. Ama en çok Mümtaz Bey'le zaman geçiriyorum. Çok okuyan, bilgili, iyi biri. Bir tek bana değil, herkese çok iyi davranıyor. Bana verdiği kitapları okuyorum. Hatta onun odasında sizin kitaplarınızı bile gördüm. Bana kitap yazdığınızdan hiç bahsetmemiştiniz. Mümtaz Bey de beni sevdi sanırım. Bana yaşadığı o korkunç deniz kazasını anlattı. Oğlunu ve karısını nasıl kaybettiğini, yıllarca hastanede yattığını, sonra mucize gibi hayata nasıl da geri döndüğünü duyunca kendi acılarımdan utandım.
İnsan hayatında bazen tamam artık her şey bitti, sona geldik dediğin zamanlar vardır.
E var tabii. Var abi. Var.
Ama aslında o geldiğin yer bir son değil, bir başlangıçtır. Yani son dediğin yerde önünde başka bir kapı açılır. Ve insan o kapıdan geçerken anlar son dediği şeyin aslında beni ben yapan yerin başlangıcı olduğunu.
E, haliyle. Bazı sonlar insanı daha ileriye götürmek için çıkıyor karşısına. <laughs> Değil mi?
Kitaplar hoşuna gitmeye başladı galiba.
Gidiyor yavaş yavaş. Bir de Cemil Bey var. Her gün yemekten sonra yanına gidiyorum. Beni görünce seviniyor. Cemil abi benim. Beni görmek bu dünyada birini sevindiriyor. Bu ne kadar önemli benim için en iyi siz biliyorsunuz. Abi yine mi dosyalar ya? Bırak Allah aşkına ne olursun.
Hoş geldin. Çay getirdin ha?
Ha, ne yapıyorsun? Bu dosyaları bırak artık be abi. Şöyle ha.
Yapacak başka bir işim mi var sanki? Söylediğine bak.
Ver gözlüğümü.
Hı.
Hmm.
Abi nasıl bir şey?
Ne nasıl bir şey?
Yani ceza vermek nasıl bir şey abi? Öyle oturduğun yerden ceza vermek insanlara.
<laughs> Ceza vermek insana göre bir iş değil. Hele büyük cezaları vermek benim diyen hakimi bile korkutur. Versen bir türlü, vermesen bir türlü. İnsanların bir kısmı hakime kalmadan kendi kesiyor cezalarını. Biliyor musun? Meslekte yıllandıkça bunu bir mahkumun gözünden şıp diye hissediyorsun. En çok onlara ceza vermek zor.
Ben iyi ki hakim falan olmamışım abi. Kesin en ağır cezaları ben verirdim insanlara. Ha, bu yaşımda değil, gençken verirdim ama.
Sen, hadi canım.
Hı. Tabii. Oho. Hatta geçen gün Cemil abiyle konuşurken siz geldiniz aklıma doktor hanım. Hani demiştiniz ya, senin cezan ne zaman bitecek diye. Onu bilmiyorum ama şimdilik yukarıdaki beni cezalandırmayı bıraktı gibi. Bir de bana kendinle ilgili gerçekleri fark ettikten sonra eski Kenan olamazsın demiştiniz. Söyledikleriniz bir bir çıkıyor. Eski Kenan her gün hasta bir adamın yanına ona yalnızlığını unutturmak için gidecek ha? Ya da bahçıvan Saliha'ya yardım etmek için üstünü başını batıra batıra toprakların içinde debelenecek. Görseniz bir de güzel çalışıyoruz ki Saliha'yla. Artık iyice arkadaş olduk. Ama sakın ha kendime yine bir kadın kurtarıcı arıyorum zannetmeyin. Bu iş öyle değil. Ondan çok şey öğreniyorum. Birlikte emek vermeyi mesela.
Ha. Bunların hepsini mi dikeceğiz Kenan Bey?
E madem giriştik işe, çeşitli çeşitli farklı farklı bir sürü renk aldım. Hepsinden olsun diye düşündüm yani.
E, iyi de nereye dikelim?
Ya şuralar boş işte, diksenize ya.
E olmaz mı buralara dikelim?
Olur. Olur diyorsanız olur.
E hadi o zaman başlayalım. Hadi abi başla sen.
Hadi.
Nasıl yapacağım peki sen?
Hadi bakalım.
Orayı kazıp bahçe haline getirmek için az ter dökmedik. Günlerce her yanım ağrıdı. Ama sonunda bizim de bir gül bahçemiz oldu. Meğer her şeyin bir usulü varmış. Bahçıvanlık da çok zevkli bir işmiş. Toprakla uğraşmak insana iyi geliyor. İlk gülün açışını günlerce bekledik. Sonunda oldu. Sapsarı açtı biri. Güneş gibi sanki. Bakmaya kıyamıyor insan. Artık kendime özel bir bahçe makasım bile var.